Sırayla giriyorum bir de. Burada bilet satışı var ama ücretini bilmiyoruz, şimdi bakacağız. Nasıl 600 lira? 600 lira iyi bence.
Bence de fena değil.
Biletleri
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
aldık. İki bilet. Girişten de alabiliyorsunuz da dışarıdan da alınıyor. Gel buradan git. Hı?
But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Güzel çıktın ha. Bence
Yukarıda oturacak yer olabilir mi diye düşünüyorum.
yukarıda da oturacak yerler var. Gel bir yukarıya da bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Nasıl sence burası?
Ya burası tatlı ama biraz bizim saatimizden dolayı hareketsiz.
<laughs> Biz en boş zamanda geldik.
Aynen, ilk açıldığı anda geldiğimiz gibi.
Yılbaşına yanlış zamanda girdik.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar buraya akşam gelecek.
Akşam muhtemelen hareketli olunca daha güzel olur. Konser falan da oluyor ya.
Aynen.
Öyle olunca fiyatı pahalı değil ama şu an çok yapacak bir şey yok.
Kişi başı 600 lira. Çekeyim mi seni? Çektim. Dur bir dakika. Çektim.
Baba, babacığım.
Şu an bomboş.
Bak kurabiye ev var burada.
Daha hareketli olsa daha güzel olabilir ama şu an çok bir anlamı yok gibi.
Ama uğraşmışlar bayağı. Süslemişler falan, oyuncaklar da var. Şurada disco var bir tane. İçinde. Sonra Luna Park var. Kayabileceğimiz falan.
Kurabiye ev bura.
Kurabiye ev mi? Ben hiç benzetemedim bunu. He, kurabiye adam. Şurada bir Luna Park var. Çarpışan araba var. Disco şurası. Sonra içeride de Mikel Kafe var. Alışveriş yerleri var böyle küçük. El yapımı şeyler alabileceğiniz. Burası konser alanı. Akşam Bedük konseri var. Muhtemelen ekstra bir ücreti yok ama giriş ücreti 600 lira. Güzel de konser olur. Bu ısıtıcılar falan var konser alanının önünde. Onlar çocukların eğlenebileceği yerler var. Şurada bir kar küresi var. İçine girip işte yapay kar oluşturuluyor. Şurada. Ama şurada yer çekimsiz bir şey var. Bir yer çekim. Güzel bence genel olarak. Ama çok hareketsiz şu an. Biz o yüzden bir kahve içeceğiz. Bir de tatlı bir şeyler yiyeceğiz. Sonra nereye? Zorlu <laughs> Christmas Market. Ha, tuvalet de şuradaymış. Tuvalet şuradaymış. Burası neresi?
Tuvalet işte.
Ha, bu tuvalet mi?
Aha. Bunlar sıra sıra bir sürü tuvalet.
Açık. Soğukta. <laughs> Buz gibi.
Diye gelinmiş bir alan.
Bir de ayrıyeten buraya kamerayla girmek yasak. Ben girişte üstümü tarıyorlardı. Kendim söyledim. GoPro getirdim ben diye. İçerisi de bomboş zaten ama hani GoPro ile girişiniz yasak dedi. Almadı yani GoPro'yu İçeriye. Sonra dışarıya çıktım, arabaya bıraktım. Sonra tekrardan girdim. Burası da balon. Böyle kar küresinin içindeymişsiniz hissi uyandırıyor. Değmez mi?
Bu saatte değmez. Konsere de katılsaydık okeydi.
Burada ısıtıcı bulduk bir tane. Isıtıcının kenarında şu an keyfimiz yerinde.
Şu an güzel.
Kahvemizi içiyoruz.
Ay, çikolata mı alalım?
Burada böyle hamburger, çikolata, pizza, et, böyle değişik yiyecekler falan var. Güzel, deneyebilirsiniz.
Yiyecekleri güzel gözüküyor bence.
Güzel gözüküyor ama biz denemedik.
Biz zaten güya bir de hani orta halin üstü insanlarız.
Aynen.
Ona rağmen.
Hadi gel gidelim. Zorlu Center'a geldik. Zorlu Center Christmas Market. Küçük Çiftlik Park'tan sonra şu an buradayız.
Buz pateni var mı burada?
He?
Buz pateni diyor.
Aa, buz pateni var mı?
Var mı ki?
He?
Var mı ki acaba gerçekten?
Buz pateni diyor, atlı karınca diyor. Aa, Top Teone. Gel bak Teone.
Teonef'i gördüm ben yakın hastanede de.
Ben de gördüm hiç yakında hastanede de gördüm gel.
Satılmış bak bu.
Satılmış. Küçük Çiftlik Park'ta 2000 lira harcadıktan sonra bakalım burada ne yapacağız?
Bu da teori.
600-600 giriş. Kahve içtik. Totalde 2 kahve 400 lira o tuttu desek. 400 liraya da çikolatalı çilek yedik.
Bak şey, beğendiğin kupa varsa bak.
Değil mi? 400 liraya çikolatalı çilek yedik.
Aynen.
Totalde 2000 lira.
Şeker ister misin?
Hiç yemedim onlardan ya.
Ha. Bak burada waffle varmış.
Ha, waffle var. Burası böyle dağınık dağınık.
Ama burada güzelmiş bence. Fena olmamış.
Yine çok kötü değil yani, yiyecek şeyler falan var.
Aynen. Bak 22 helvası.
Pankek var.
Salep.
22 helvası var.
Pankekler.
Ha, burada da yine oturacak yer de var.
Burası aynen.
Yani burası oranın daha genişletilmiş hali gibi. Bir de orada konser falan da vardı.
Aslında orası aynen öyle olsa hareketli zamanında güzel olur. Şu an burada daha cazip geldi.
Aa, buz pateni var işte. Şu buz pateni değil mi?
Ama çocuklar için.
Ha. Dur bir dakika. Öyle.
Burada çok harcanacak bir yer yok.
Burada para harcanacak bir şey yok. O yönden şey güzel yani. <laughs> Para masrafsız. Aa gelsene, kaykay şeyi de varmış burada.
Sıcak çikolata falan içebilirsin. Bak şurada churros var. Tatlı seçeneği var yine burada da.
Churros şey miydi?
Çubuk çubuk tatlı.
Patates.
Diye kızartılmış çubuk tatlı.
Ha tatlı mı? Ha. Şu an tatlı yiyecek şeyim yok. Burada şöyle bir park var.
Şey de varmış, patates de varmış galiba orada. Fries da var diyor.
Bence de o patatesli bir şey olabilir.
İkisi de var, ikisi de.
Yeni Yıl Parkı dediği yer burası mı?
Hı hı. Ya böyle işte küçük küçük standlar kurmuşlar ya. Sıcak çikolata falan.
Hı hı.
İçmek istersen öyle. Bu yani Yeni Yıl Parkı'nın olayı ve küçük küçük standlar. Yine herhalde burada da oluyor şey.
Zorlu Center bu kadar ama bir aktivite falan oluyorsa onu bilemeyiz tabii de. Bizim gördüğümüz bu kadar.
Galiba akşamları falan oluyor.
Akşamları oluyor. Bazı videolarda falan var.
Aynen.
Ama biz denk gelmedik. Neyse Zorlu Center'da dolaşalım bari.
Aynen orayı da.
Tamam.
<laughs> Michelin yıldızlıymış. Bakalım.
Aynen, Michelin yıldızlı bir pizzacıdayız Zorlu Center'da.
Ama ben bunu kesemiyorum ya. Kesemedim.
Burada füme pizza söyledik.
Bana bir yardımcı ol.
Bayağı da güzel duruyor.
Aynen. Kesilmiyor.
İstanbul'da bolda aç kaldık pizzalara ya. He?
Bolu'da doğru ya.
Bolda yemiyoruz ki çok.
Çok yemiyoruz. Fileden alıp yiyor musun?
Fileden alıp yiyoruz. O da olduğu kadar.
Ama bayağı güzel gözüküyor bu.
Ama İstanbul'da böyle güzel yerlerde acayip güzel oluyor ya pizza.
Ben bunu kesemedim ama tam. Bu taraftaki şeyini bulamadım. Ha. Ha.
Kesmesi biraz zor. Füme et var. Peynir var. Sonra fesleğen var. Salçalı, kaşarlı. Böyle sulu sulu sıcacık.
Salça mı?
Salça değil mi şu kırmızı domates sosu mu?
<laughs> Sostur evet.
Bunlar var ya böyle yağlı yağlı bir güzel oluyor.
Vallahi evet güzel gözüküyor bayağı pizzası da. Pek kesemedim sadece çok. Acı ya, çok acı mı Furkan?
Acı yağ koyalım dene.
Azıcık koysana.
Böyle acı yağ da oluyor pizzacılarda. Biraz dökelim.
Tamam.
Ama güzel bir acı veriyor bu.
Çok mu acı bu?
Ya acı ama öyle çok ağzın yakacak kadar bir acı değil. Ama acı.
Bu güzel duruyor ya. Ya şunu al, şöyle şey yap bir al.
Bayağı güzel. Öyle dürüp mü yiyeceğim?
Aynen dürsen onu, tamam mı?
Yemesi çok zor gözüküyor ama.
Şöyle gümlet. Ya da ver ben. <laughs> İstiyorsan ver ben bir gümleteyim. Ben bir gümleteyim. Nasıl tadı?
Çok
Kaç 10 üzerinden?
acı ya, çok acı.
Çok mu acı? Ver onu ben yiyeyim.
Memnuniyetle.
Türkiye'nin en acı biberi efendim. Bir dakika bekleyeceğiz. Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani?
Güzel. Ama dur bir dakika. Yani güzel. Ama çok abartmam ben yani burayı.
Ben beğenmedim ben. Bence bayağı güzeldi ya.
Beğendim de abartacak kadar beğenmedim yani. Yani yalan söyleyeyim. Belki bunu çok beğenmemişimdir ama küme pizza da ilk defa yiyorum.
Kapatıyorum bunu artık.
Kapat. Hadi gel. Neredeyiz şu an?
Vadi İstanbul'dayız.
Aynen. Hadi gel. Buradan mı gidelim, buradan mı?
Ne taraftan gidelim?
Buradan gidelim ya. Hayır, sakin buradan gidelim. Evet, şimdi Vadi İstanbul'a geldik.
Bunları çeksene. Bak şuradan var.
Burası diğerlerinin arasında en süslü ama
Sadece süs var.
sadece süs var. Güzel fotoğraflar çekilebilir burada. Ama bir tane kameraman lazım ekstra. Biz çekilemedik. Selfie tarzı çok çekilebilecek gibi değil. Burada geyikler var. Buranın da yine şeyi var.
Atlı karınca koymuşlar küçük.
Atlı karıncası var. Yine konser alanı da var.
<laughs> Bu çok güzel.
Küçük. He?
Bu çok güzel gerçekten.
Aynen, bu güzel olmuş gerçekten. Onda çekilebilseydik iyiydi. <clears throat> Sence hangisi bunların içinde?
Ya bence şey olarak hani böyle bir Christmas market olarak Küçük Çiftlik Park'taki gibi böyle biraz standın yanında eğlence, böyle yemek yiyecek yerleri falan ekstra, o daha şeydi.
Aynen, o biraz daha böyle şey.
Ama onun da işte bizim saatten ötürü çok o eğlence havasını görmedik. Bir de hava da yağmurluydu ya.
Aynen.
Ama tabii orası ha aynen.
Orası bir de doğanın içindeydi ya. Bir de izole bir yerdi. Oranın havası daha güzeldi.
Orası zaten ama onun için yapılmış. Bunlar hani ücretsiz AVM'lere yapılan.
Ha, orası konsept bir yer olduğu için daha çok orayı çevirmesi daha kolay olmuş. Ama burası da yine çok fena olmamış. Burada şeye de gidelim. Şu gölün kenarına da gidelim bir bakalım.
Ha, olur gidelim.
Şuraya hızlıca yürüyelim. Göstereyim ben. Sonra oraya gidelim. Tamam mı?
Olur.
Burada böyle bir yürüyüş yolu var. Gel. Hızlanalım gidelim.
Bir de ufak tefek yiyecek şey de koymuşlar.
Aynen. Ama yiyecek şey burada çok yoktu.
Çikolata.
Zaten AVM'nin içinde olduğu için galiba.
Aha.
Diğer taraftan mı yürüsek acaba? Aa gel diğer tarafa geçelim.
Gel diğer tarafa geçelim.
Nasıl bir şey ya? Rompa. Burada yerleri de şey yapmışlar. Beyaz yapmışlar yerleri. Kar gibi. O da güzel olmuş. Ayrı bir şey katmış. Böyle yerler beyaz yapmışlar yani. Şu hadi gölün kenarına da gidelim bir de.
Nereden gidiyoruz oraya?
Soldan gidelim, soldan. Puanlasana üçünü de. Bir de biz sıralama hatası yaptık. Buraya son geldik. Normalde Çiftlik Park'a son gitseydik belki akşam daha hareketli, daha güzel olabilirdi.
Aynen. Daha güzel olabilirdi o.
Eğer akşama doğru birine gidecekse o yani. Üçünün arasında en güzeli bence o. Bunlar diğerleri AVM'nin içinde olduğu için çok konsept gibi olmamış yani. Sadece bir eklenti, bir alan gibi olmuş. Ama Çiftlik Park daha çok konsept gibi. Ama ben üçünü de beklediğimden daha hani daha eğlenceli ortamlar bekliyordum. Daha o havanın içine girmek istiyordum ama öyle bir şey yaşamadım yani çok fazla. Sen yaşadın mı öyle?
Ama bence zamanlamadan dolayı o işte. Bugün bir de çok yağışlı falan ya.
Ama zamanlamadan dolayı da olabilir.
Mesela şeydeki konserinde biri iptal edilmiş falan hava durumundan ötürü.
Aynen doğru. Burada mıydı o konser?
Zorlu'daydı galiba o.
Zorlu'daydı.
Muhtemelen orada akşam daha hareketli oluyor olabilir. Ama ben de öyle şey görmedim.
Aynen doğru.
Eğlence bir şey görmedim. Mesela bence bugün Çiftlik Park'ta akşam bile çok bir şey olmayabilir. Zaten baksana hep yağışlı, orası üstü açık bir yer. Bir tek konser olur yani. Onun harici aletlere bile binilmez doğru düzgün.
Aynen doğru.
Bak.